Oruç sayılı günlerdir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa, tutmadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenlerse bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa, mesela fidyeyi fazla verirse, o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. En cömert olduğu anlarsa Ramazan'da Cebrail aleyhisselamın kendisiyle buluştuğu zamanlardı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde onunla buluşur ve onunla Kur'an'ı müzakere ederdi. İşte bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayırda rahmet yüklü rüzgardan daha cömertti.